Şok. Kopmuyor.
Sürttür sürttür, devam et sürttürmeye. İnceldiği yerden kopacak inşallah ya.
Sence bize ne yaparlar?
En kötü öldürürler. Ki bu çok düşük bir ihtimal. Yani adamların niye burada olduğunu falan, ne yapmaya burada gezindiklerini falan bilmiyoruz. Asla hiçbir şey görmedik yani. O yüzden bence benim fikrim yani bizi burada bu şekil bırakırlar. Bu da en iyi ihtimal.
İyi ihtimaller benden hep uzak. Bir de bana diyorsun ki iyi şeyler düşün. Ne zaman iyi bir şey düşünmeye kalksam hep en kötüsü oluyor. O da yetmiyor, daha da kötüsü oluyor. Hep Ezgi'nin üzerine en kötü hikayeleri atıyorlar. Korkuyorum artık. Sonra ne olacak acaba?
Ezgi, bir şey diyeceğim. Lütfen yani gerçekten sakin ol. Tamam mı? Yani korkma. Negatif düşünmeyi de bırak. Lütfen umutsuzluğa da kapılma. Ben sana bir şey olmasına izin vermem, tamam mı? Bana güven lütfen.
Aa Fitnat.
Sen kemirdin değil mi Zodyak'ın ipini? Ben buradan bir çıkayım senin kemirmeni yapmazsam. Lan tipe bak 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 bak. Gel de buna kıy. Bak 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 bak. Piçi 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 piçi. Piçi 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 piçi.
Aklıma bir şey geldi.
Ne oldu?
Fitnat gel kızım. Gel anneciğim. Gel kuzucuğum. Gel gel. Gel bak. Gel hatırlıyor musun? Dün gece sana yemek vermiştim. Hatırladın değil mi? Şimdi senden karşılığında küçük bir şey isteyeceğim. Gel, gel anneciğim, gel pamuğum, kuzucuğum. Bak aynı zodyan ipi gibi. Gel bunları birazcık kemir. Rica edeceğim lütfen. Hadi vallahi bak gerçekten tatları aynı. Emin olabilirsin gerçekten aynı.
Sen bayağı hayvanlarla konuşuyorsun ya. Keçilere fısıldayan kadınmışım meğer sen.
Yani son 3 yılın bir solucanla geçti. O kadar da olsun. Hadi, hadi anneciğim, hadi. Ha, kemirdi, kemirdi.
Anam vallahi de billahi de.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Allah mucize. Ulan gel lan buraya. Ulan var ya sen.
Harikasın Fitnat, harikasın.
Ah gel bakayım.
Hadi.
Ne yapıyor bunlar? Uyuşturucu. Uyuşturucu ticareti falan yapıyorlar değil mi? Nasıl? Tahmin ettiğimiz gibi aslında. Demek burada saklıyorlarmış demek ki uyuşturucu.
Bakma, neye bakıyorsun? Niye bakıyorsun? Ne konuştuk? Görürsen öldürürler. Ölmek mi istiyorsun?
Tamam sakin ol. Tamam Allah'ın seversen sakin ol. Tamam.
Oradalar.
Kaçmamız lazım buradan.
Kaçalım.
Ne yapalım? Zodyakları mı çalalım?
Çalalım.
Çalalım bence de şartlar müsait. Kaptan orada keçiyle ne yapıyor? Besliyor. Hadi iyi bakalım. Tamam. Gel. Ha öbürleri de gidiyor şu an. Kaçtık kaçtık yani.
Kaçalım.
Ne yapıyor onlar, bizi mi konuşuyor ya? Bize bakıyor.
Bizi işaret ediyorlar. Kesin bizim hakkımızda konuşuyorlar.
Tamam, bence hiç niyetlerini okumaya çalışmaya falan gerek yok. Riske girmeye de gerek yok. Şu an bence fırlayalım. 3 deyince hazır mısın?
Hazırım.
Hazır geldi. Önden gitmek ister misin?
İstemem.
Tamam o zaman 3.
Zodyak kaçırıyorlar, Zodyak kaçırıyorlar.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kurtulduk, kurtulduk.
Vallahi de billahi de kurtulduk be.
Kurtulduk.
Ya tam da emin olamıyorum yani. Hala bir endişe var.
Oğlum kurtulduk. Kurtulduk, bitti.
O ne ya? Geliyorlar oradan.
Çok yaklaşıyorlar, bir şey yap, kaçalım.
Hayatım gitmiyor ki tekne, baksana yani. Gitmiyor yani. Çok üstün onların motoru.
Gelmemeleri lazım, bir şey yap. Bu sefer kurtuluşumuz yok mu diyorsun?
Ay yetişebilirler. Söyleyeyim. Senin kalbin temiz. Dua etmeye başlasan iyi olur.
Ne olur ne olur.
Ne yaptı onlar ya? Ne yapıyor ya? Geri döndüler şu an. Sahil güvenlik. Buradayız.
Buradayız.
Siz onları yakalayın. Buradayız biz. Durdum vallahi durdum şu an.
Oradalar. Kurtulduk.
Vallahi kurtulduk da onlar. Onlar kurtulamayacak inşallah. Biz kurtulduk da onlar kurtulamayacak. Nasıl oldu biliyor musun? Yani sanki biz yavru aslanız böyle. Bir özgüven bir şeyler. Sırtlan saldıracak. Tamam falan filan. Sanki bizden korktu zannederken meğer arkada mamut varmış yani. Öyle bir şey oldu.
İfadenizi de aldık. Dilediğiniz zaman gidebilirsiniz.
Süper. Komutanım ben müsaadenizle bir telefon açabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Anneyi mi?
Pardon. Efendim?
Annem.
Oğlum!
Ay, Ay.
Özgür!
Abim mi?
Annem biz çok iyiyiz, merak etme.
Neredesiniz yavrum, ne oldu?
Annem geliyoruz şimdi, birazdan yoldayız. Etraflıca anlatacağım ben her şeyi sana gelince. Tamam?
Ah, tamam çocuğum, tamam. Bekliyoruz biz ya.
Geliyorlar mı?
Evet, geliyorlar.
Geliyorlar. Çok şükür. Çok şükür.
Çok sağ olun. O zaman hadi mi?
Tekrar yardımlarınız için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz asıl komutanım. Hayatımızı kurtardınız.
Hem de son anda şu kadar kalmıştı. Teşekkür ederiz.
İyi günler. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, iyi günler. Resmen uyuşturucu çetesini çökerttik.
Hem de emniyet uzun süredir peşlerindeymiş yani.
Sayemizde yakalandılar artık. Gerçi sayemde diyebilirim. Hakkını yemeyeyim. Kahraman gibi savaştı.
Sen olmasan hiçbir şey başaramazdın da. Yani tabii polisin bizi arıyor olmasının da etkisi çok büyük oldu. Yoksa sahil güvenliğe denk gelemeyebilirdik yani.
Annenler çağırmıştır değil mi polisleri?
Herhalde yani. Başka kim olacak, onlardır.
Ezgi, Cansu. Ezgi şükürler olsun. Çok korktum sana bir şey oldu diye.
Abim.
Deniz.
Ödümüz patladı ya. Dur bakayım sana bir. Sağlamsın değil mi? Bir şeyin yok.
Çok iyiyim, çok haklısınız. Özür dilerim.
Siz ne yaptınız? Niye erken geldiniz?
İyi valla Sevim teyzeler size ulaşamayınca direkt çıktık yola geldik. Sabahtan beri sizi arıyoruz.
Brom façamı bozdular.
Evet, ne olmuş iyi misin?
Sen bir de onları gör.
Çok korkuttunuz bizi.
Özgür.
Levent, Cansu'nun erkek arkadaşıyım.
Yakışır. Memnun oldum.
Ben de öyle. Emniyette işiniz bitti mi?
Bitti. Emniyetteyiz artık.
Annen delirmek üzere abi.
Ya onu tahmin edebiliyorum. Adada da böyle ara ara aklıma geldi. Yüzüm düştü falan. Bir an evvel geçelim de bizi bir görsün.
Tamam. Ben arabayı getiriyorum.
Tamam hadi bakalım delikanlı.
Seninkiler de delirmek üzere asıl.
Ne? Benimkilerin de mi haberi var?
Var tabii, haberi olmaz olur mu? Hatta şu anda buradalar ve Özgür'ün annesiyle beraberler.
Ne? Duydun mu?
Duydum. Yani düşünüyorum. Daha kötü ne olabilir diye düşündükçe daha kötüsü olduğu için artık ben düşünmeyi bıraktım.
Çekiyorsun çünkü.
Canım bak bence olaylar böyle sarpa sarmadan bir an önce İstanbul'a yola çıkalım bence.
Yani bu arada hakikaten yani en doğrusu bu. Gerçekten de.
Tamam. Yani bence de. Hatta hiç uzatmayalım. Ayrıldık diyelim.
İyi peki, öyle olsun.
Ha tabii bu arada umarım birbirlerine gerçekleri söylememişlerdir. Malum annem seni Serdar zannediyor.
Heh, evet. Yani belki de oyunumuz çoktan açığa çıktı.
Çıkmasın ne olur, ne olur çıkmasın ya. Nasıl bakacağız yüzlerine?
Çıkmadıysa da o zaman ayrıldık deriz falan, öyle şekilde konuyu kapatırız.
Evet.
Tamam hadi. Hadi sen bizimle geliyorsun.
Aynen sen bir gel, biz senin bir ifadeni alalım.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.